Haber hattı devam ediyor. Rusya Devlet Başkanı Putin, Rusya Enerji Haftası adlı konferansta konuştu. Türkiye'de Avrupa için büyük bir doğalgaz merkezi kurabiliriz ifadelerini kullandı. Rus lider Putin konferansta yaptığı konuşmada Kuzey Akım bir ve Kuzey Akım iki boru hatlarında sızıntı yaşanmasına neden olan saldırıları uluslararası terör eylemi olarak tanımladı.
By certain market participants who are guided exclusively by their own geopolitical ambitions and seek open discrimination on the market, and if it doesn't work, they simply eliminate the infrastructure of their competitors.
Avrupa Birliği'nin yaptırımlarına değinen Putin, Rusya petrole tavan fiyat uygulayan ülkelere enerji tedarik etmeyecek dedi.
In this particular case, I'm talking obviously about the subversion of the Gulf Stream pipelines, Nord Stream one and two.
Rusya'nın gaz tedarik coğrafyasını genişleteceğini söyledi Putin. Türkiye'de Avrupa için büyük bir doğalgaz merkezi kurabiliriz ifadelerini kullandı.
There's no doubt it was an act of international terrorism aiming to undermine the energy security of a whole continent.
Şimdi Rusya Devlet Başkanı Putin'in bu açıklamalarını konuşacağız. İstanbul Aydın Üniversitesi öğretim üyesi Doktor Filiz Katman konuğumuz. Sayın Katman, hoş geldiniz haber hattına.
Merhabalar Sena Hanım, hoş bulduk.
Teşekkürler. E, bu açıklamalar ne anlama gelir? Önce onunla başlayayım. Özellikle Avrupa Rus doğalgazına bağımlılığını kesmeye çalışırken e, ortaklarımıza Türkiye'de bir transit hub kurup e, biz bu doğalgazı iletebiliriz diyor. Türkiye'nin hub olma yolunda bir süredir de girişimleri vardı. Buyurun.
E, tabii aslında Türkiye'nin e, Rusya ile e, derinleşen ve e, gelişen ilişkilerinin bir e, yansıması da bu Putin'in önerisi oldu diyebiliriz. Çünkü Türkiye zaten e, bizim de Enerji Politikaları Piyasaları Uygulama Araştırma Merkezi olarak iki bin on dört yılındaki Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı'nın iki bin on beş iki bin on dokuz enerji stratejisine katkı verdiğimiz, o çalıştayda ifade ettiğimiz enerji, doğalgaz ticaret merkezi olma vizyonunun bir yansıması. Türkiye o günden beri aslında bu vizyonu gerçekleştirebilmek için çeşitli yatırımlar, çeşitli siyasi kararlar ve çeşitli adımlar attı. Ekonomi Bakanlığı, Enerji Bakanlığı, e, Savunma Bakanlığı, Cumhurbaşkanlığı Ofisi başta olmak üzere e, çok ciddi atılımlar gerçekleştirildi ve Türk Akım aslında e, o dönemde Türkiye'nin Batı'nın yaptırımlarına katılmamasının bir yansıması olarak ve bir anlamda Batı'nın Rusya'yı bypass etmek için e, yollar aradığı bir dönemde hala Batı'ya satabilmek için e, önerdiği bir boru hattıydı. Ve o günlerden bugünlere gelindiğinde aslında Ukrayna e, meselesiyle beraber e, Rusya çok ciddi anlamda önemli bir e, müşterisini kaybetme riskiyle e, karşılaştı. Ama şunu belirtmek gerekiyor. Tabii Rusya e, iki bin dokuz yılında iki bin otuz enerji stratejisini hazırladı. iki bin dokuz yılı burada önemli. iki bin sekiz mortgage krizi ve onun öncesindeki e, Ukrayna'ya giden e, vananın e, kapatılması sonrası Avrupa'nın soğukta kalması ve yeşil mutabakat çalışmalarının e, karşılığı olarak Rusya'nın Rusya bağımlılığı azaltmaya çalışan Avrupa'yı gören Rusya aslında kademeli olarak iki bin otuza kadar Batı ülkelerine gaz satışı yerine Doğu ülkelerine gaz satışını e, e, arttıran, e, yine e, enerjinin e, ihracattaki payını yüzde elli azaltan e, bir takım adımları e, ta iki bin dokuz yılında planlamıştı.
Hı hı.
Ama bunu yaparken o kademeli geçişte işte Türk Akım gibi e, önerilerle e, bir miktar daha batıya e, dolaylı bir şekilde e, satmak, Kuzey Akım iki ile satmak gibi e, durumlar e, plan dahilindeydi.
Hı hı.
En son Ukrayna meselesiyle e, Kuzey Akım iki ciddi sıkıntıya girdi. Dolayısıyla Türkiye'nin o dönemdeki yapıcı tavrı, e, her ne kadar Kırım meselesi başta olmak üzere Ukrayna'ya e, bu saldırı da dahil olmak, olmak üzere oradaki kendi ulusal çıkarlarını gözeten açıklamalarına rağmen e, Rusya'nın bunu o, bu şekilde kabul ediyoruz ifadesiyle aradaki ilişkiler o karşılıklı bağımlılığın yarattığı, işte Türkiye'nin enerji e, ithalatında önemli bir paya sahip olan bir Rusya var. Bu aslında Rusya için de bir bağımlılık demek. E, Türkiye'ye ciddi, Türkiye ciddi bir müşterisi e, Rusya'nın.
Tabii.
Bu bağımlılığın yarattığı bir sonuç diyebiliriz. Aynı zamanda Ukrayna meselesiyle ilgili olarak da çok kritik bir dönemdeyiz. Bu nükleer meselesinin konuşulduğu bir dönemde. Biz biliyoruz ki Avrupa Birliği nasıl siyasi olmayan meselelerde işbirliğiyle bir güven zemini oluşturularak e, bugünlere e, geldiyse, büyük bir birlik haline, Kömür Çelik Birliği'nden bugünkü birlik haline geldiyse, e, benzer bir noktada da çatışma çözümünde de siyasi olmayan konularda önce bir mutabakat ve e, bir e, güven zemini oluşturması noktasında ilerleyen adımlar atılabilirdi. E, Tahıl mutabakatı bunun birincisiydi. Türkiye zaten o günden beri bu enerji konusunda da hem Avrupa ülkeleri hem de Rusya arasında bir e, rol oynayabileceğini, bu yönde siyasi irade gösterebileceğini belirtmişti. Rusya'dan bu yönde bir karşılık gelmiş olarak da okuyabiliriz.
Hı.
Putin'in bir anlamda şu anki sıkışmışlığının bir yansıması olarak da okuyabiliriz. Ama burada asıl belirleyici e, aktör e, Batı olacaktır. Orada da Batı'yı özellikle kullanıyorum çünkü sadece Avrupa ülkeleri değil, Amerika Birleşik Devletleri'nin de e, Avrupa ülkelerine likit doğalgaz satışının e, burada önemli bir parametre olarak e, okunması gerektiğini görmek gerekiyor.
Tabii.
Belki kendi başlarına
Özellikle Rusya-Ukrayna savaşı ile beraber Amerika Birleşik Devletleri'nin L N G satışı da arttı e, Avrupa'ya. E, Putin diyor ki Avrupa almazsa dünyaya satarız e, bu e, Türkiye ile kuracağımız merkez üzerinden ifadelerini de kullanıyor. E, böyle bir merkez kurulacaksa şayet bu ne kadarlık bir süreyi kapsar? E, bir de e, Türkiye böyle bir merkez haline gelirse, böyle bir enerji hub'ı haline gelirse bunun Türkiye'de, Türkiye nihayetinde e, gaz ithal eden bir ülke, nasıl bir etkisi olur? Onu da sorayım.
E, Türkiye aslında iki bin on dört yılındaki o çalıştayda e, ifade edilen o e, doğalgaz ticaret merkezi olma e, vizyonu yönünde adımlar attı demiştim. Çok ciddi adımlar atıldı.
Hı hı.
Altyapı oluşturuldu, işte depolama tesisleri yapıldı, borsası ile ilgili ciddi adımlar, adımlar atıldı.
Böyle bir merkez için Türkiye'nin altyapısı hazır o halde Sayın Katman.
Hala daha yapılması gereken şeyler tabii ki var ama o adımlar kademeli olarak atıldı ve atılmaya da devam ediliyor. TANAP'la ilgili süreç belli bir noktaya getirildi. Şimdi Hazar Boru hattıyla Orta Asya'daki rezervlerin gelmesi konuşuluyor. Zengezur koridorunun açılması söz konusu. Doğu Akdeniz'deki rezervlerinin, rezervlerin EastMed boru hattıyla değil e, ama Türkiye üzerinden taşınması gibi bir durum söz konusu. Karadeniz'de e, doğalgaz arama çalışmalarının Sakarya'da önemli bir e, bulguyla sonuçlanması e, söz konusu. Şimdi bütün bunları değerlendirdiğimizde İsrail'le müza- e, gelinen ilişkilerin boyutunu görüyoruz. E, Orta Doğu'daki e, durum zaten e, Türkiye'nin oradaki enerjiyle ilişkileri de e, olumlu bir seyirde ilerliyor. Dolayısıyla bütün bunları düşündüğümüzde Türkiye adımlar atıyor, atmaya da devam edecek. E, dolayısıyla e, bu noktada Türkiye e, hala yapılması gereken şeyler var mı? Evet var ama içlerinde en hazır olan, e, mevcut konjonktürde e, özellikle salgın sonrası sadece enerji konusunda değil, e, lojistik e, hatta da e, Türkiye'nin üs olarak seçildiğinin çok ciddi emareleri var. Bunun nedenlerinden bir tanesi de e, üretim faktörlerinden bir tanesi olan enerjinin e, Türkiye'de sıkıntılı bir durumda olmaması. Ha, burada problematik e, oluşturabilecek yerler var mı? Var. İran e, önemli bir pro- problem oluşturabilir. E, o e, ticaret merkezi olması hasebinde yakın dönemde İran'da bir e, problem olduğuna dair ifade kullanılıp gazlı kesinti oluşmuştu.
Hı. Evet.
Ama hala e, Türkiye e, bu noktada e, alternatifler içerisinden hem istikrarlı olması, hem sadece enerji konusunda değil ama lojistik üretim üssü olarak seçilmesi hasebinde de işte tek kuşak tek yolun orta koridoru olarak ifade edilmesinde de e, yine deniz ticaretinde çok önemli yatırımların beşiği olması noktasında da e, bu doğalgaz ticaret merkezi olma e, noktasında en e, güçlü ülke olarak duruyor diyebiliriz.
İdeal Türkiye diyorsunuz böyle bir e, merkez kurulacaksa. Peki yapılması gerekenler halen var dediniz. Nelerdir bunlar?
E tabii e, kapasiteyi her zaman arttırmanız gerekiyor çünkü taleple çok ilişkili. E, yine burada e, Amerika Birleşik Devletleri'nin likit doğalgazı önemli bir e, rakip olarak e, ol, olabilir. Rakip olarak ortaya çıkabilir. E, İran e, faktörü var. O İran faktörünün e, ciddi şekilde dengelenmesi gerekiyor.
E, yine e, Orta Asya'daki rezervlerin getirilmesinden pek hoşnut olmayacaktır Rusya. E, oradaki e, jeopolitik risklerin de e, iyi okunması gerekiyor. Onun dışında da e, daha teknik e, detaylar var. İşte e, oradaki işte yasal düzenlemeler, e, farklı ülkelerle müzakerelerin yürütülmesi ve tabii e, şu anda e, Ukrayna meselesinin gidişatının ne olacağıyla ilgili çok da belirgin bir durum yok.
Hı hı.
Ege'deki Yunanistan'la olan gerilimin nereye evrileceğiyle ilgili çok bir belirginlik yok. Yine Balkanlarda yakın dönemde yaşanan jeopolitik riskin daha da harlanması veya Karadeniz'de bir, böyle bir riskin oluşması. Çünkü bu tür meselelerde istikrar çok önemli. Eğer istikrarsızlık varsa o noktada pek de ilerleme kaydedilemiyor. Türkiye bu noktada da yakın dönemde Libya'yla da bir e, anlaşma olmuştu ki Libya'da e, yeni rezervlerin bulunduğuna dair haberler de geliyor.
Hı hı.
Dolayısıyla adımlar hala var, daha da atılması gerekiyor. Çünkü bu işin e, sürekli büyümesi e, ülkelerin ülkenin çıkarına olacağı için sürekli e, güncel riskleri takip edilip ona göre güncellemelerin yapılacağını düşünüyorum.
Çok kısa İran konusunu da sormak istiyorum. Geçtiğimiz aylardaydı yanlış hatırlamıyorsam İran ve Rusya arasında kırk milyar dolarlık bir iki ülkenin petrol şirketi anlaşma imzaladı. Yani orada da bir yakınlaşma var. Özellikle Rusya-Ukrayna savaşı sonrası petrol alanında gördük ilk ama doğalgaz açısından da baktığınızda Türkiye'de böyle bir merkezin kurulacak olması bölgesel açıdan nasıl bir etki ve yansıma yaratır?
Tabii Türkiye'nin e, ulusal gücünü çok ciddi anlamda yukarı taşıyacak bir durumdur. Bu da bölgesel rekabete girmeye çalışan ülkeler, işte Yunanistan, e, İran gibi ülkeler için e, pek de hoş bir durum değil.
Hı hı.
Ama İran'la e, P beş artı bir müzakerelerinin de seyri önemli. Çünkü Amerika Birleşik Devletleri'nin e, o noktada işte Trump döneminde çıkması sonrası Biden döneminde tekrar dolaylı da olsa müzakerelere başlaması bir anlamda İran'ı da bloğa dahil etme çabası olarak görülebilir ama İran şu anda daha çok Rusya ve Çin'e yakın duruyor.
Hı. Evet.
Dolayısıyla o noktada yakın dönemdeki o işte teknik e, aksaklık e, sebebiyle o kesintiyi de e, belki bu anlamda okumak gerekiyor ve orada İran'daki iç siyasi durumunda e, bu noktada değerlendirmesi gerekiyor diye düşünüyorum.
Pekala. İstanbul Aydın Üniversitesi Öğretim Üyesi Doktor Filiz Katman, çok teşekkürler katıldığınız için, haber hattına ve değerlendirmeleriniz için. Devam.